Değerli Centilmenler Kulübü üyeleri, Albert Helmann karşınızda. Şimdi sizlere İrlanda birası Guinness'i tanıtacağım. Ama çok özel bir yemekle beraber fırında patates ve et ile her mutfakta hazırlanabilen çok kolay bir tarif sunacağım. İyi seyirler. Kesilmiş ve yıkanmış patatesleri alıyorum. Suyunu süzdükten sonra haşlanmış suya teker teker narince bırakıyorum. 10 dakika kadar pişireceğiz. Kesilmiş mantarlarımızı tuz ve sirke ile yıkadıktan sonra işlemimize devam ediyoruz. Mantarlarımızı iyice temizleyip yıkıyoruz. İsteğinize bağlı etimizi oda sıcaklığında güzel bir tuzluyoruz. Bu tarifte 3 çeşit yağ kullanacağım. Zeytinyağı patatesleri kızartması, tat ve aroma için. Zeytinyağı kokusu için. Patatesleri haşlamamız 15 dakika sürdü. Bakın ne güzel piştiler. Yavaşça suyunu alıp tepsimize bırakıyoruz. Evet, çok güzel oldular. Tepsilerimize bırakıyoruz. Fırınımızı 185 santigrat veya 370 Fahrenheit olarak ayarlıyoruz. 1 saat. Güzelce tuzlayalım. İsteğinize bağlı olarak acı sos, İtalyan baharatı, ne buluyorsanız evde koyabilirsiniz. Limonlu biber, oregano eşit olarak dağıtmaya çalışın. Biberiye. Biberiye patatesle çok güzel gider arkadaşlar. Klasik kırmızı biber. Macar kırmızı biberi, paprika. Önceden ısınmış fırınımıza atıyoruz. 10 dakika. Etimize küçük küçük cepler açıyoruz. Bunların hem daha iyi pişmesini sağlayacak hem de bunların aralarına ne koyacağız biliyor musunuz? Sarımsak. Pişerken tadı açtığımız ceplere sarımsak doldurduk. Böylece aromalarını içine atacak. 10 dakika sonra patateslerimizi şöyle bir çıkaralım. Bakın bütün yağlar birbirine karıştı. Bir çıkardık. Daha pişmedi, yanlış anlamayın.
Bir kaşıkla üzerlerine bu üçlü yağ karışımını güzelce dağıtıyoruz. Çok çok güzel pişecekler. Böyle yağları güzelce bir atın üzerine. Bütün yağlar her tarafı karışsın. Tereyağı, zeytinyağı, ayçiçek yağı. Evet, çok güzel. Köşeye alıyoruz. Her porsiyon için 2 patates yeterli. Ben fazla yaptım. Yarın da yiyeceğim. İçimizi de bu yağa katalım. Tekrar artık 1 saat fırında duracaklar. Elimde görmüş olduğunuz Guinness birası Arthur Guinness tarafından üretilmeye başlandı. Elimde görmüş olduğunuz Extra Stout dediğimiz bira çeşidi 1759 yılından beri üretiliyor ve özellikle İrlanda dışında yaşayan bira severler tarafından çok kısa sürede kabul gördü. 5 derece alkolü var. Dublin'de, İrlanda'nın Dublin şehrinde bu biranın fabrikasını ziyaret etmek kısmet olmuştu. Bu bira için buzlukta çok özel bir Guinness bardağı saklıyordum. Bira ısınmadan bir tane açalım. Heyecanla bekliyorum. Gel bakalım. Çok kolay açıldı. Oo, çok böyle krema, vanilya tadı var, kokusu var. Bardağımızı yavaşça alıyoruz. Bakın ne güzel buzlu. 45 derecelik açıyla çok yavaş ağır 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 ağır, ağır akıyoruz. Çok yavaş akıtıyoruz. Bu bira çok hanım eli gibi çok özen gösteren bir ilgi istiyor. Bakın köpüğüne geleceğiz. Biliyor musunuz şey sundukları zaman, bunu fıçıdan sundukları zaman böyle ağırlıkta akıyor. Ve köpüğü bakın nasıl oluşuyor. Biraz damlatıyorum, evet. Köpüğü çok çok ağır geliyor. Tepeye geldiğinde doldurmayı bırakacağız. Biraz dinlenecek. Tepeye geldi. Bakın köpüğü ne kadar ağır. Bu köpüğün birazcık bitmesini bekleyeceğiz ve sonra doldurmaya devam edeceğiz. Bir dakikalık dinlenmeden sonra biranın geri kalan kısmını da yavaşça atıyorum. Çok yavaş atıyorum. Bakın köpük çok yüksek oranda çok çok lezzetli bir tat alacak. Çok az kaldı ve sonuna geldik.
Yaklaşık bir 30 saniye bekleyelim, biraz köpüğü insin. Rengine bakar mısınız? Yanlışlıkla Coca-Cola diye içmeyiniz. Koklayalım. Evet, kremalı bir kokusu var. Biraz da meyve hissediyorum ama böğürtlen gibi bir aroması var. Evet, gayet şık gözüküyor. Biraz bakalım. Evet oğlum, biliyorum, çok güzel. Kahve tadı da var. Krema. Biraz karamel hissediyorum. Karamel tadı da var. Çok güzel. Şu renge bakar mısınız? 45 derecelik açıyla bir tutalım. Kamerayı bakalım. Köpüğü çok güzel. Yavaş yavaş köpüğü iniyor. Biraz sert. Yani bunun yanına sert bir yemek gider ki birazdan patatesler fırında. Evet, ilk 20 dakika sonunda bakın etimiz ne kadar yumuşak. Yavaşça ters döndürüyoruz. Patateslerimizi de ters döndürelim. Bakın, ooo, şu güzel kız, şu güzelliğe bakın. Ne kadar güzel kızarmışlar. İçi puf gibi yumuşacık olacak. Dışarısı sert olacak. Sosundan etimize dökelim. Bu sırada başka ne yapacağız? Patateslerimize de dökelim etimizden. Suyumuzdan patateslerimize de dökelim. Çok güzel, bu kaşık sayesinde çok çok güzel bir sos oluyor. Şimdi bu esnada yarım piştikten sonra eğer eklemek istediğiniz ekstra sebzeler varsa, biliyorsunuz sebzelerin pişme derecesi daha çabuktur. O yüzden ilk başta sebzelerle beraber koymamak lazım. Gelin üzerine biraz mantar ekleyelim bol bol. Ben mantarı çok severim. Bütün bunları ben şimdi hepsini yemeyeceğim arkadaşlar. Bu bana <laughs> 2-3 gün yeter. Ama biliyorsunuz 2 tane Rottweiler köpeğim var. Onlar muhakkak yiyecek. Güzel mantarları ekleyelim. Kosher tuz kullanıyorum. Kosher tuz çok aşırı iyot değeri yok. Çok hafif. Evet, fırına bir 15-20 dakika daha vereceğiz. Etimizin ve güzel kıtır patateslerimizin pişmesine bir 15-20 dakika var. Biraz daha Guinness biramızın tadına bakalım.
Evet, ağızda çok çok güzel bir tat bırakıyor. Sanki kahve içtikten sonra ağzınızda kalan peltelerin tadı gibi bir tat bırakıyor. Ve çok çok güzel. Çok güzel. Gelin patateslerimizi biraz bastıralım. Biliyor musunuz? Biraz ezelim onları. Çok değil. Birazcık eziyoruz. Şimdi böyle çok çok daha lezzetli olacaklar. Daha önceki videolarımda Helmann sosu söylemiştim. Maydanozlu, sarımsaklı, soğanlı, acılı. Çok güzel. Yavaşça üzerlerine koyalım. Bu Helmann sosu çok lezzetli ve çok basit yapması. Bunu muhakkak videosunu seyredin. Seyretmezseniz pişman olursunuz. Aynı şekilde etimize de koyalım. Bakın ne kadar basit bir yemek. Yani çok çok basit bir yemekti bu. Yemeğin yanına köfte bile koyabilirsiniz arkadaşlar. Köfte veya sevdiğiniz bir parça, bilmiyorum artık. Tavuk pek zannetmiyorum çünkü bu etle gidebilecek bir yemek. Bakın ne kadar güzel gözüküyor. Henüz daha pişmedi. Bir 10 dakika daha fırında bekleteceğiz. Gördüğünüz gibi muhteşem hazırlar. Şu mantarların güzel etin üzerinde erimesine bakın. Patatesler içi kızarmış. Tabi et olmazsa diye ben yanına köfte de koydum. Köfteler henüz daha pişmedi. Köfteler için biraz daha bekleteceğiz. Artık soframıza geçebiliriz. Çok güzel pişti. Patateslerimiz de öyle. Guinness biramız da hazır. Hepimize afiyet olsun. Bu et, kocaman eti ben tek başıma yiyemem. Sağ olsun yardımcılarım var. Dumanı üstünde. Bakın çok güzel pişmiş. Bütün sebze aromaları ve özellikle Helmann sos birbirine karışmış. Ağızda yumuşacık eriyor. Gerçekten çok çok güzel. Patatesimize bakalım. Çok güzel gözüküyor. Tuzu çok hafif. İçerisi yumuşacık, dışarısı kıtır. Çok çok güzel, lezzetli. Bu güzel videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağlığınıza.